Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle CREATİVE'de edit eşya nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yanımda Erkan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Erkan'ın kanalında aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi kanka başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta örs koyuyoruz. Bu arkadaşlar ondan sonra ama edit itemi olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. G'ye basıyorsunuz veya hani istediğiniz renk kodu 4 falan. Ona bakarsanız internetten. Mesela kanalın ismini yapayım ben. Bir ok tuşlarıyla bir kere sol yapıyorsunuz ve oluyor. Shift ve sol klik hızlıca E'ye basın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Oltayı deneyelim bir de. Shift sol klik hızlıca E yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dursun arkadaşlar. Hemen şöyle mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle mesela AstreX olta yapalım. Shift'e basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen sol klik E. Gördüğünüz gibi bu da oldu arkadaşlar. AstreX şöyle gördüğünüz gibi. Home arsa 3'e gidelim. Mesela bak benim burada bunlarda falan var arkadaşlar. Kreatif kutusu falan örnek. Şundan alalım bir tane de bundan yapalım. Şöyle. Gel kanka benim arsaya. Şöyle.
Geliyorum.
Şöyle hemen. Mesela arkadaşlar şöyle evet sonuna kadar yapıyorsunuz. Bir kere daha yapıyorsunuz ve istediğiniz şey sayı Diamond mesela şöyle bir kere yapıyoruz. Çift sol klik E. Gördüğünüz gibi bu da oldu arkadaşlar. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane daha alalım mesela örnek. Mesela şunu alalım. Asenat neyse. Bak şöyle bakalım. Kritik kutusu mesela bu örnek. Home ay pardon. Gel kanka gel benim arsaya.
Geldim yanına ben.
Hemen şuradan. Bu mesela hemen şuradan.
Hangisine gireyim?
Ona gel ona. Bu arkadaşlar sildiniz.
Tamam.
Bir kere daha geri yapıyorsunuz. Böyle bir şey geliyor. İstediğiniz sayının kodu 4, 5 falan. Bu rainbow şeyi de G ile oluyor arkadaşlar. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. Evet. Menemen HD kutu. Ok tuşuyla tekrardan bir kere sola geliyoruz. Ve çift sol klik E. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen böyle arkadaşlar. Şöyle. Gel kanki benim PH ona.
Erkan.
Geliyorum kanka. Kaça geleyim? Ona mı geleyim?
Aynen ona gel.
Geldim.
Hani <laughs> burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Erkan'ın kanalı da açsa da ona da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.